Balık kaynaklarının korunması için tezgah denetimleri yurt genelinde sürüyor. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekiplerince yapılan denetimler kapsamında Samsun'da bu yılın ilk on ayında yaklaşık iki milyon dört yüz otuz iki bin T L ceza uygulandı.
Şu an itibariyle yapılan denetimlere göz atacak olursak il genelinde şu ana kadar üç bin üç yüz seksen dört denetim gerçekleştirilmiş durumda bir Ocak'tan itibaren. Ee, tabii balıkçılık sezon açılışının yapıldığı bir Eylül'den e, otuz Ekim tarihine kadar yoğun bir şekilde denetimler gerçekleştirildi. Bu dönemde de bin yüz beş denetim gerçekleştirildi ekiplerimiz tarafından.
Denetimlere katılan İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz vatandaşlara küçük boy balık gördüğünüzde ihbar edin çağrısı yaptı.
Özellikle vatandaşlarımıza, e, tüketicilerimize seslenmek istiyorum. Lütfen küçük boyda balıkları, tezgahta gördüğümüz küçük boyda balıkları ihbar edin, il ilçe müdürlüklerimize ihbar edin. Gene bu küçük boyda balıkları almayarak bu yapılan çalışmalara, denetimlere katkı sağlayabilirsiniz.
Yılmaz denetimlerin tezgahların yanı sıra nakliye sırasında da yapıldığını sözlerine ekledi.